Hoş geldin.
Bu müzik kimin evlensin dediği ses?
İkisini de oldu
Teybi kapar mısın?
Video çekiyorlar, teybi kapatsanıza.
Gel tamam. Gel Selim abi. Selamünaleyküm yakışıklı.
Aleykümselam hocam.
Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum hocam.
Oruç tutuyor musun?
Allah izin verirse.
Allah izin veriyor. Sen tutuyor musun?
Evet.
Eyüp nerede?
Tutuyor mu oruç?
Ben tutamıyorum hocam. Biraz mazuratlarımız var o yüzden.
O tutamıyor da ben.
Tamam, oruç tutalım, bu mübarek Ramazan ayını boş geçirmeyelim.
Tabii tabii herhalde herhalde hocam herhalde.
Bak Allahu Teala'nın sevgili kullarısınız ki bizler bu mübarek ayda sizin ayaklarınıza geliyoruz ya.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ya.
Allah razı olsun.
Bu sebeple oruçlarımızı tutalım.
İnşallah hocam, inşallah.
Namazlarımızı kılalım.
İnşallah hocam, inşallah.
Çünkü malın mülkün sahibi kim?
Rabbim.
Tabii ki de Allah.
Allah. O zaman bize ne kim verecek? Allah. O zaman Allah'tan isteyeceğiz.
Tabii ki de.
Öyle.
Ama Allah'tan isterken de Allah bizden ne istiyor? Biraz da ona da bakacağız.
Tabii ki de. İbadetimiz tabii ki de hocam herhalde, evet.
Anladın mı? Mesela bugün sen bir iş yerinde çalışıyorsun. Patron sana para vermese, maaş vermese sen bir daha çalışır mısın?
Çalışamam, çalışamam.
Çalışmazsın. Ama biz dünya hayatındayız.
Yani hocam.
Allah bize ne vermiş? Göz vermiş, kulak vermiş, nefes vermiş, yaşama hayatı vermiş. Bak şu maske bile suratımızda.
Aynen.
Nefes alamadığımız zaman ne kadar zorluk çekiyoruz.
Aynen.
Nefesin önemini ne kadar anladık. Bu sebeple Allahu Teala bunları bizden almaması için Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uymamız gerekiyor.
Aynen öyle. Evet hocam, evet doğru. İnşallah hocam, inşallah.
İnşallah.
Ömür verdiği sürece ibadetimizi yapacağız.
Bak bakayım Selim abi içeri.
Gelin böyle, gelin annem, gelin gelin. Annem baton. Ne?
Evet.
Ha, motor var annem.
Şöyle.
Mutfağa gideceğiz.
Evet, burada mı yaşıyorsunuz?
Evet abi.
Evet hocam, burada yaşıyoruz.
Aa. İki tane çocuğunuz var.
Evet, iki tane yavrumuz var.
Maşallah.
Maşallah. Ne iş yapıyorsun yakışıklı sen?
Ben etiket baskı.
Etiket baskı. Ablamız da ev hanımı.
İşler yok ama
Evet.
Evet. İşler yok şu an, durgun.
durgun herhalde değil mi? Çalışmıyorsun.
Evet. Şimdi ben
Dur anne.
sana bir yardım kartı vereceğim.
Allah razı olsun hocam, sağ olasınız.
Ama seni cumalarda bekliyorum yakışıklı.
Hocam biraz korkuyoruz koronadan.
Ya otobüse biniyorsun, mağazaya gidiyorsun, markete biniyorsun, her tarafa gidiyorsun, korkmuyorsun.
Otobüse <laughs> işte korkuyoruz.
Camiden mi korkuyorsun? Bak millet camiden korkuyorum dediği için teravihler yok, iptal edildi.
İnşallah hocam, inşallah. Evet, evet hocam.
Eğer millet korkmasaydı teravihler olacaktı.
Evet hocam, evet, aynen öyle.
Ben sana bunu veriyorum. İstediğin alışverişi yapabilirsin.
Çok
Allah'a soracağız.
Teşekkür ederiz hocam.
teşekkür ederim hocam, Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ olun hocam.
Bize dua edin.
Her zaman hocam, her zaman.
Her zaman.
Ben seni ne kadar ben seni ne kadar fazla görürsem camide o kadar da burada görürüm, ona göre.
Allah razı olsun hocam, sağ olun.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Allah sizlerden yardımcı olsun.
Görüşürüz hocam.
Buraya yardım yapmış mıydık?
Evet.
Tamam. Merak etmeyin, Allah nasip ederse herkese ulaşacağız.
Sağ olun, sağ olun.
Mahalledeki bütün herkese vereceğiz.
Allah razı olsun.
Yani bugün gelmezsek iki gün, bir hafta sonra, bir ay sonra ama mutlaka bizim gücümüz yettiği sürece herkese yardım etmeye çalışacağız.
Allah razı olsun valla, sağ olun.
Bizler Diyanet olarak, Beyoğlu Müftü olarak, Hacı Hüsrev Camii olarak herkese yardım götürmeye gayret göstereceğiz. Sizlerin tabi duaları önemli bu şeyde.
Tabii ki de hocam, her zaman, her zaman.
Çünkü yardımsever
Bütün Müslüman alemine, bütün Müslüman alemine.
yardımseverler bizlere yardımı veriyor, bizler de size ulaştırıyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun. Verenden de getirenden de
Evet.
Getirenden de yani.
vesile olandan da.
Allah sizden de razı olsun inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bir sıkıntınız olduğu zaman ben camideyim, görevliyim biliyorsun.
Tamam, sağ olasın. Allah razı olsun.